Yemesen ne olur? İçmesen ne olur? O rüşveti almasan ne olur? Faize bulaşmasan ne olur? Ömür boyu kirada kalsan ne olur? Çakacaklar seni. Kendine ait özel evin olacak. Tek kişilik. Sabret. Senin de bir evin olacak. Senin de bir evin olacak. Sabret. Risk imzalama. Kendi geleceğini karartma. Sıkıntıya evet deme. Zâgû ezâkallah oradan çıktı. Gönüllü gavurluk var bugün. Gönüllü harama düşme bak bugün. Kimse kimseyi kandırmasın. Gönüllü isyan var. Gönüllü ibadeti terk etme var. Gönüllü olarak Allah'ın kitabına uzanmayan el var. Eskiden kitaba uzanan eller kırılıyordu. Eskiden Kur'an bulamıyordu insanlar. Köyde tek bir Kur'an vardı. Kur'an özgürleştiği gün. Okunabilir bu kitap. Ezanlar orijinal şekilde minarelere de yine gürleyebilir müezzinler denildikten sonra insanlar kısmi serbestlik yaşadığı dönemde bu sefer de kitap yok. Köyde bir tek Kur'an var. O Kur'an arkadaşlar dönüşümle okunuyor. Şimdi Mehmet amcanın evinde herkes toplanıyor eve, amanın Kur'an var bugün. Misafir, Kur'an misafirimiz, Allah'ın kitap misafirimiz. Yalan yanlış, eksik fazla o günkü insanlar cahil bırakılmışlar. Okuyorlar, dualar ediyorlar, ağlaşıyorlar. Hatta bazıları Kur'an olduğunda yatmıyor, Osman Gazi Hazretlerine benzemeye çalışıyor. A- anlatan hikayeden müteessiren. Nöbetleşe büyük bir bayram oluyordu evde Kur'an olması. Senin evde Kur'an'ın varlığı ve yokluğu belli değil. Allah beni de seni de affetsin.